Vatandaş alım gücü, ekonomi gidişat ne durumda?
Valla gidişat çok kötü.
Aynen öyle.
Böyle bir gidişat olur mu ya oğlum? Kira veremiyor, geçinemiyor.
Yaşayan ölü gibiyiz. Halkımıza ne oluyor? Ama buna ben ne diyorum biliyor musun? Halkın suçu diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Hiç devletin bizi sormuyor.
Aynen devleti de geçtim. Devleti bir kenara bırakıyorum. Onlar koltuklarında oturuyor. Ben ne olursa olsun suç halkındır. Halk suçlu. Bu kadar. Yayınla ha.
Sen de. Ablam peki nasıl düzeleceğiz? Çare ne? Neden
Ha?
Çare mi ne?
bu haldeyiz?
Allah yardım etsin oğlum, çare nedir?
Ayaklanırsa çare olur yani. Halk kendi keyfinde yiyorlar içiyorlar.
Hadi hadi hadi.
Yani ne varsa bu halka iyi oluyor.
Zengin geçinebiliyor.
Bak şunu diyorum, ekmek inşallah 200 lira olur. Rabbim sen duy sesimi. Kiralar inşallah 100 milyar olur. İnşallah. Yani şu pazardan bir tane domates almasınlar. Amin diyorum. Bütün halkın suçu. Devlete alkışlıyorum.
Ama soğan ekmek yerim diyor.
Ben devleti alkışlıyorum.
Soğan ekmek yerim diyor.
Yesinler, ölsünler. Halkımız ölsün. Bu kadar. Devleti de alkışlıyorum.
Yeter yeter.
Teşekkür ederim. Soracağım abi, ne durumda gidişat? Alım gücü.
Gidişatı bırakacaksın güzel kardeşim. Şu anda bu yayınlıyor mu gerçek anlamda?
Yayınlıyorum söz abi.
Bugün yayınla ki ulusal yas ilan edelim. Söylenecek söz bitti.
Aa, evet 20 tane şehidimiz var. Hala yas ilan edilmedi.
He, he. Söylenecek söz yok. Başka bir şeyleri düzeltiriz. Ama bugün yas ilan edilmesini şuradan yayınlarsan sevinirim.
Ama Arap kralı öldüğü zaman yas ilan edildi abi.
Aynen öyle, aynen öyle. İşte benim bir şehidimin o kadar değeri yokmuş. Gözlerinizden öpüyorum.
Teşekkür soruyorum abla, Kanal Dünya geçim ekonomi ne durumda ablam?
Hangi kanal? Neyini soruyorsun? Ekonomi mi kaldı Türkiye'de? He? Bak pazara giriyoruz. 1000 liradan aşağı çıkamıyoruz. Ve artık bunu yadsıdık da hiç farklılık da gelmiyor bize.
Nasıl kimsenin ses soluğu da çıkmıyor artık.
Heh, çıkmıyor. Maalesef çıkmıyor. Hepimiz demek ki hayatımızdan çok memnunuz. Ayın 15'ini getiremiyoruz emekli maaşıyla ama çok memnunuz.
Nasıl düzeleceğiz abla peki, çare ne?
Bence yönetim değişmeli.
Sandığı getirsinler mi?
Demek bence hemen. Bence hemen gelmeli. Çünkü yönetilemiyoruz ki bu kadar pahalılık oluyor. Bana göre yönetim değiş.
Ama şahlanıyoruz da hükümet cephesi.
Onlar hep onu diyor. Ben Sözcü'yü seyrediyorum hiç demiyor. Halk TV'de de demiyor. Onların kanallarında hep onu diyor. Hemen seçim olmalı bence.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Rica
Hocam abla geçim ekonomi ne durumda, alım gücü?
Ekonomimiz kötü.
Neden kötü abla? Kötü yapan kim?
Neden kötü? Yani ortamdaki gidişattan. Yani ne diyelim? Gerçekten çok kötü. Hele emekliler için, biz emekliler için çok kötü. Yani
Nasıl geçen yıl emekliler yılıydı. Bir birikim yapabildim geçen yıl abla?
nasıl birikim yapayım oğlum? Yani birikim falan yapılmıyor. Yani geçime yetmiyor ki birikim olsun. Ev kirası olmuş 25 bin lira. Maaş ne alıyoruz ki? 20 alamıyoruz yani.
Şart mı abla erken seçim?
Tabii ki şart. Erken seçim istiyoruz.
Yani tabii ki kesin.
Sandığı getirsin diyorsun.
Ülkemizin gidişatı hiç güzel değil yani.
Bir sorayım, geçim ekonomi ne durumda abla?
Ne olacak? Çöp konteynerden alıyor oğul. Vallahi. Bir gelirim de yok. 5 milyon yaşlık maaş alıyorum. 18 milyon kira veriyorum.
5 bin lira ne yiyip içiyor?
Onu da senin gibi oğullarım veriyor. Beni tanıyorlar ya, 45 senedir buradayım. 5 milyon yaşlık maaşı. İster ye ister yeme. Doğalgazım kesiliyor, faturam kesiliyor.
Ama eli sığınmacısına bakıyor, Türk vatandaşına bakmıyorlar mı abla?
Öyle şey diyorlar demek ki.
Hak mı adalet mi bu abla?
Neden? Oy vermedikleri için insanları ceza koyuyorlar. Başka yapacak bir şey var mı oğlum?
Kendinden olana bakıyor ama değil mi diyorsun abla?
Tabii tabii. Keşke olsa da ben Cumhurbaşkanıma 5 kamyon para versem. Ben Fokus'u dinliyorum baştan ayağa, haberleri kaçırmıyorum oğlum. Allah sağlık selamet versin.
Amin, Allah razı olsun. Dua et abla.
Yapacak gibi değil.
Çok sağ ol abla. İnşaat.
Vallahi iyi değil. Herkes biliyor bunu.
Neden iyi değil abla peki?
Ne bileyim ben, her yerde iyi değil, burada da iyi değil.
Hangi her yerde iyi değil abla?
Yani dünya genelinde de öyle ama burada da daha çok.
Neden gençlerimiz Avrupa'ya kaçıyor? İyi değilse Avrupa'da.
Vallahi bilemem ama boş ver.
Burası neden bu kadar kötü abla? Yani hiper enflasyon var, yüksek bir enflasyon var. Gözle görülüyor.
Biliyorum.
Rakamlara baktığımız zaman görünüyor.
Ne yapalım, düzelecek inşallah, böyle kalmayacak.
Ne zaman abla inşallah, ne zaman abla?
Ne bileyim ben, bilmiyorum vallahi.
Bak sen de etkileniyorsun, biz de etkileniyoruz.
Tabii ki etkileniyorum.
Hepimiz etkileniyoruz yani.
Ben de etkileniyorum illaki. Yani pahalılık yok desek yalan söyleriz.
Tabii ki. Zaten Allah biliyor abla yani.
Yani
Allah'ın bildiğini saklayamayız, kullanma abla. Ama bu hükümet iktidara gelmeden önce dedi ki verin bana yetkiyi görün dedi. Onunla bununla uğraşacağım dedi. Söz verdi. İktidarda ona göre oy topladı.
olmuyor işte demek. Biliyorum da olmuyor demek ki, ne bileyim ben.
Olmuyorsa neden hala abla erken sandığı getirmiyor?
Allah
Hala başta durmanın bir hevesi var. İşte bu vatandaşa zarar veriyor abla.
söylemeyeceğim, çok şey var.
Teşekkür ederim abla.
Biliyorum, sağ ol.
Ekonomiyi soruyorum. Kaç para verdik elimizdeki poşetlere?
Ya ekonomi ne soracaksın? Batmış her şey gitmiş, daha neyini soruyoruz?
Batıran kim abla? Neden battı?
Başımızdakiler.
Neden sandığı getirmiyor abla o zaman?
Bilmiyorum vallahi. Türkiye'nin hali sonu hiç iyi değil de ne olacak belli değil yani.
Nasıl düzelteceğiz?
O yüzden vallahi
Vatanımızı nasıl düzelteceğiz? Bugün 20 tane şehidimiz var. Yas da ilan edilmedi.
değil mi? Ne kadar acı bir şey. Yazık değil mi o ailelere? Yani bir evlat kolay büyümüyor işte.
Tabii ki abla kolay büyür mü ya?
Değil mi? Yani büyütüyorsun, bu yaşa getiriyorsun. Kimsenin umurunda değil maalesef. Türkiye'de her zaman her şey. Ne emekliyi düşünüyorlar, ne asgari ücreti düşünüyorlar. Bak asgari ücret 22 bin mi?
22 bin lira abla.
Kira 25 bin, 30 bin.
Ne 40 bin oldu abla. 70 TL verdik de.
Evet. Nasıl geçinecek bu insanlar? Yazık günah değil mi yani? Sarayda otursunlar bakalım ne yapacaklar. Bu dünyanın öbür tarafı da var.
Ne zamana?
Ne zamana kadar oturacak sarayda?
Yani. Değil mi? Aa bak başımı şeyi Ekrem İmamoğlu'yu içeri attılar. Selahattin Demirtaş'ı içeri attılar. Kim sesini çıkarıyorsa herkesi içeri atıyorlar. Yazık günah vallahi. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani ne diyeyim ben?
Sandık gelmesi lazım mı abla? Bir değişim artık şart mı?
Şart tabii ki yani. Bence seçim olsa bir an önce yani bir belki bilmiyorum yani çok zor. O da nasıl düzelir? Her şey almış başını gitmiş yani. Nasıl olacak değil mi? Emekliye şimdi zam yapacaklar mı? Asgari ücrete zam yapacaklar mı? Yok. Ne olacak yani?
Zam yapsa ne olur abla? Enflasyon yükseliyor.
Değil mi?
Önemli olan enflasyon düşürmesi.
Yani enflasyon hiçbir zaman düşmüyor vallahi.
İstediğin kadar zam yap.
Ne millet ev alabiliyor, ne kızlar erkekler evlenebiliyor, ne yuva kurabiliyor, ne eşya alabiliyorsun. Pazara gidiyorsun her şey almış başını gitmiş. Bak ben şimdi pazardan geliyorum işte biraz alışveriş yaptım. Eve gideceğim ama maalesef eğer ev olmazsa zaten o kira parayla hiç geçinemezsin. Ancak bir evin olursa yani yoksa zor.
Kirada olan ne yapacak?
Vallahi kirada olan çok zor.
O da senin komşun, senin vatandaşın, senin soydaşın, senin hakkın.
Çok zor, çok zor. Var çevremizdekiler geçinemiyor ya. Çok zor. Geçinemiyor işte böyle acı şey yapıyor yani. O parayla zar zor idare ediyor. Ya bir evde 2-3 kişi çalışacak ya da çok zor. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu başımızdakiler ne de Müslümanlık öyle şey değil. Başını kapan, Kur'an'ı oku değil. Kalben merhamet olması lazım değil mi? Bir yerde herhalde.
Adaletli bir şekilde.
Valla Türkiye'de diyor ki demokrasi, demokrasi diye bir şey yok. İnsanlık diye bir şey yok. Müslümanlık diye bir şey yok. Eğer Müslümanlık olsa kendi çocuklarını göndersin değil mi? Onlar rahat sarayda yaşarken bizim çocuklar her gün şehit oluyor, her gün acılar çekiyor, askere gidiyor, ölüyor. Kimsenin umrunda değil. Öyle değil mi? Çoğu da fakir ailelerin çocukları ölüyor biliyor musun? Zenginlerin kapısında bir bayrak var mı göremiyorsun. Ne oluyor? Çünkü fakir çocuklar paraları yok. Gidiyor uzman çavuş mecbur paralı askerlik yapıyor. Ondan sonra onları sınıra gönderiyorlar, uç noktalara gönderiyorlar ve yazık ölüyorlar. Ne diyeyim ben? Ay.
Teşekkür ederim abla. Soracağım, geçim ne durumda, alım gücü?
Zor zor, çok zor.
Neden zor bu kadar?
Zor, çok zor.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Vallahi bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun inşallah.
Amin. Amin. Erken seçim şart mı?
Şart tabii. <laughs> İnşallah.
Sandık gelsin. Sence ne durumda ablam? Ekonomi gidişat, alım gücü.
Biraz zor ama yine de idare eder.
Ne bakımdan idare ediyoruz ablam?
İşte biraz zorlanıyoruz ama erken seçime de gerek yok. O kadar da değil.
Neden ablam gerekiyor?
Gerek yok o kadar da. Yine de Allah devletimize zeval vermesin.
Hükümete, hükümete.
Hükümetimize de.
Yok, hükümete zeval vermesin.
Devletimize vermesin.
Devlet ne, hükümet ne?
Devlet ayrı abla. Devlet sizsiniz. Hükümet yöneticiler gelip geçici.
Devlet, işte devletimize zeval vermezsin.
Ama hükümet şu anda. Hükümeti soruyoruz.
Hükümetimize de vermezsin.
Devleti sormuyoruz abla.
Hükümetimize de vermezsin.
Devleti biz eleştirmeyiz, devletçiyiz çünkü.
Hükümet çökerse devletimiz de çöker.
Hükümet çökerse devlet mi çöker? Bu hükümetten önce devlet yok muydu abla Türkiye Cumhuriyeti?
Var işte, onlara da Allah zeval vermesin.
AK Parti mi kurdu abla Türkiye'yi?
Ben AK Parti kurdu diye demiyorum bak hükümetimize.
Ama dedin ki hükümet çökerse devlet çöker dedin.
Tabii hangi parti olursa olsun, hükümetimiz hangi parti olursa olsun.
Abla Süleyman Şah Türbesi'ne sahip çıkamayan bir hükümet var karşıda.
Ben memnunum kardeşim.
Bak türbeyi bile kaçırdılar.
Ben memnunum kardeşim. Allah, memnunum kardeşim.
Memnun musun abla? Değişmem diyorsun.
Değişmem değil.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla? Hadi sen üzülmüyorum sana, acımıyorum da. Çoluk çocuk nasıl bir gelecek bırakabileceğim mi?
Evet, niye taraflı?
Soruyorum abi.
Görüşlere saygı duymak lazım.
Sen tarafsız olman lazım.
Soruyorum abi, sana sorayım. Sana sorayım abi gel.
Bana sorma.
20 şehidim var bugün, yas ilan edilmedi.
O 20 şehit var da
Sana sorayım abi. Niye yas ilan edilmiyor da Arap kralı için yas ilan ediliyor?
çekme çekme çekme.
Yok abi bir soru. Gel abi.
Nereye çekiyorsun ki?
Abi moralimiz bozuk. 20 şehidimiz var. Yas ilan edilmiyor. Onu soruyorum. Yani ben nasıl daha neyini övebilirim abi?
Ya neyi yasıl ilan edecek?
Neyi övebilirim? Niye yas ilan edilmiyor? Elin Arap kralı için yas ilan edildi bu ülkede.
Ya ama ben onu konuşmuyorum. Sen niye taraflı konuşuyorsun onu konuşuyorum.
Abi niye taraflı konuşmuyorum? Abla diyor ki AK Parti giderse devlet çöker diyor.
Ya bak şimdi bak şimdi. Senin yanlışın ne biliyor musun?
Devlet
Bak.
Bir şey söyleyebilirim. AK Parti zaten o niye ben de olsam derim. Onlara her şey tanındı. Bir hastane bedava, şu bedava. Benim kartlar var, şuyu var, büyüğü var. Biz de acından ölüyoruz oğlum.
ne durumda abla? Gariban ne durumda?
Vallahi karman acından ölüyor, dışarı çıkamıyor. Bir su alamıyorsun, bir ekmeği alamıyorsun. Yabancı tabii memnun olacak. BİM kartı var, vergileri yok. Her şey onlara sunmuş.
Bir de para veriyor sığınmacılara.
Öncülük onlara tanındı oğlum. Biz emekliler hepten ölmüşüz. Kiralar olmuş 40 TL. Nasıl vereceğim? Vallahi veremiyoruz, billahi veremiyoruz.
Biliyorum abla, çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Yani şu anda söylüyorum yani çoluk çocuğumuza Rabbim yardım etsin. Vallahi de yardım etsin, billahi de. Asgari ücreti çalışıyorlar, alıyorlar 25 TL mi ne alınıyor. Adam diyor 40 TL diyor ya. E bunu nasıl vereceksin oğlum? Gerçekten Türkiye'nin insanları, emekler ölmüş. Ben geçen Eminönü'ne gittim, ağladım. Bütün yabancılar yiyor, içiyor.
En güzelinden alıyorlar.
Ama gerçekten gerçekten çok duygulandım, ağladım. Biz de emeklilikte bir ekmeği arası alıp da dışarıda yiyemedik ya. Oturdum ağladım ya. Böyle bir şey var mı ya? Kendi insanını öldürdü. Bu kadar diyorum yani. Kendi insanını öldürdü. Hem emekliler zaten ölmüş. Yemin ederim hepten ölmüşler yani.
Nasıl düzeleceğiz abla peki? Bu cennet vatan nasıl düzeleceğiz?
Allah yar ve yardımcımız olsun, bilmiyorum artık. Yani artık bilmiyorum, değişmesi lazım artık. Ne diyeyim oğlum? Ha.
Allah razı olsun. Ne durumda ekonomi gidişat, ne durumda vatandaşın?
Berbat bir durumda. Her şeye zam, her şeye yükseliyor yani, bilmiyorum.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Sence çoluk çocuğun geleceği var mı yani?
Ben bir gelecek göremiyorum yani hiçbir şekilde.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Vallahi bu gidişle düzeleceğini zannetmiyorum ben ya.
Sandık gelmeli mi?
Bence gelmeli. Bir an önce gelmeli.
Teşekkür. Bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Abi kesinlikle yaşıyoruz ya. Özellikle okul kantinleri, yani fiyatlar gerçekten uçmuş.
Alamayan var mı arkadaşlarından?
Tabii ki yani bazen biz onları alıyoruz biz fazladan olunca, bazen onlar bizi alıyor yani. Zar zor artık haftalık harçlıkla bile çıkaramıyoruz yemeklere.
Neden Türk gençleri bu halde peki?
Abi onu <laughs> söylemeyelim ya.
Söylemeyeceğim mi?
Orası bize girmez şimdi.
Teşekkür. Ne durumda ekonomi gidişat? Alım gücü ne durumda?
Valla ekonomi göründüğü gibi ekonomi kötü diyorlar da ben de anlamadığım bir şey var. Ekonomi kötü ama herkesin altında her evde 2-3 araba var.
Sağ kolay gelsin. Sağ ol abi, iyi ki varsın. Sende kaç tane araba var abla?
Bende de 2 tane var.
2 tane var.
Evet. Ondan sonra 2-3 araba var herkeste. Sonra baktığın vakit AVM'ler dolu.
Kira ne kadar veriyorsun? 60 bin 70 bin kira veriyor mu?
Yo, kendi evim.
Oo, evi ne zaman aldık?
Tabii. <laughs> Evi 95'te aldım.
Yok, bu hükümetten önce daire almışsın abla. Şimdi bir genç daire alacak mı?
Ha, ama şimdi alamazsın. Şimdi alamazsın.
Ha? Şimdi neden alamazsın?
Şimdi artık asgari ücrete zam gelmesi lazım. Emeklilere zam gelmesi lazım. Yani emekli bir insan burada kirada geçinemez. Bu bir gerçek.
Asgari ücrete zam gelmese, enflasyon düşse olmaz mı? Daha iyi olmaz mı?
Olur tabii ki. Daha iyi olur.
Asgari ücret 2000 lira olsun ama alım gücü olsun.
Tabii aynen öyle. İnşallah ona da bir şey düzenleme gelir diye düşünüyorum.
Getirir mi bu hükümet düzenleme?
Ya bu getirmezse diğeri hiç getirmez. Yani bunun getirmesi lazım bence, kendi düşüncem.
Diğerini niye getirmesin abla? Denedik mi diğerini?
Diğerini burada denedik. Bak burada görüyoruz neler olduğunu. Bir de burada avcılar sizce şu an çok güzel mi?
Ne oldu abla burada?
Güzel gidiyor mu her şey? Yani benim kendi görüşüm, ben buraya vergisini veriyorum, her şeyini veriyorum.
Suyun akmıyor mu abla?
Suyu akmıyor, yeri geliyor bizim.
Çöpün toplanmıyor.
Çöpüm toplanmıyor. Aynen öyle.
Ciddi misin abla?
Ciddiyim tabii ki.
Abla
Ben Ambarlı İlkokulu'nun oradayım. Gel, gel gör.
tam orada da geldim, onu gördüm.
Geldin mi? Gel o aradaki Öğretmenler Caddesi'ni gördün mü, sokağın yerini?
Çöp de toplanmıyor.
Çöp toplanmıyor ve sokağı gör. Sokağı gör nasıl ne halde. Ayakların bası bası, arabaların artık tekerlekleri gitti yani o derecede.
Yollar da yapılmıyor.
Aynen, yollar yapılmıyor. Hani keşke bunlara daha çok önem verilse, sokaklara oraya buraya önem verilse. Mesela bir aşağı marina yapılsa, bir gidip oturabileceğimiz bir yer olsa. Ben hafta sonları hiç gidemiyorum ki. Esenyurt'tan bir sürü insanlar geliyor. Her gün gece orada akşam 7'den 8'den sonra kavga.
O çöplerden hasta olmuyor musunuz abla? Normal hastalık olur çöplerden çoğaldığı zaman.
Çöp orada öyle zaten, orası da öyle.
Yığın yığın çöp var.
Evet.
Abla dur, güldürme beni, kurban oldum.
<laughs>
Ya söylerken gülüyorsun abla ya.
Ya ama gerçekten öyle yani, değil mi?
Ülke ne durumda? Ülke çöplük olmuş mu?
Ülke çöplük niye?
Sığınmacıdan Türk bulamıyoruz.
Sığınmacılar gitti.
Çoğu gitti.
Nereye gitti abla?
Niye gitmedi mi? Kalıyor mu burada?
Tabii var, hala var.
Ya yok ya, nerede Allah aşkına? Valla ben burada artık kentsele girdiği için burası azınlandı.
Yok mu?
Burada Suriyeli gitti. Bu bir gerçek.
Ciddi misin abla?
Bence gidiyor yani çünkü
Geldikilerin burada kaç tane geçecek bakalım bugün.
bakalım vallahi ben bakarım. Bak burada hep bizim Trakyalı tarafları var.
Sen bir de Trakyalı mısın? Yapma be abla.
<laughs> Tabii.
Yapma be ya. Neresinden abla?
Sen de öyle değil misin?
Ben de Trakya.
Edirne Keşan, Uzun Köprü.
Ben de Çorlu.
Evet.
Tekirdağ bende.
Ha.
Vay be abla.
Ya evet.
Keşan'a.
Onun için yani bazen böyle baktığın vakit gerçekten iki tarafı da yani CHP'si, ben şöyle bir şey, ben CHP'si AK Partisi diye düşünmüyorum.
Tamam başkasını seçelim abla. Tamam başka parti seçelim.
Başka parti var mı söyle?
Yok mu abla?
Var mı?
Eyvah eyvah.
Varsa seçelim. Yani ben kendi düşüncem, kendim adıma söylüyorum, kendi adıma düşünüyorum.
Tam bu hükümette devam.
Ya bu hükümet gitsin, öbürü de gelsin. Öbürünü ben şu an hani Avcılar'da bakıyorum. Genel olarak bakıyorum. Sizce hizmet var mı? Bana hizmet eden olsun. Ben AK Partisi'ymiş, CHP'siymiş diye düşünmüyorum. Hizmetinden, verdiğim paradan yararlanayım istiyorum.
Abla nasıl belediyeden hizmet alabiliyor musun? Ablama sorayım. Abla diyor çöpler her yerde. Çöp toplanmıyor diyor.
Vallahi çöpçüler çalışıyor, ona bir şey diyemem yani.
Çöpçüler bizim Ambarlı Öğretmenler Caddesi'nde çöp.
Çöp toplanmıyor diyor.
Orası batık mı bilemem.
Evet bak yani orada yok.
Bizim buraları merkez güzel çalışıyor.
Merkezi çünkü tabii görünür yer olduğu için.
Evet.
Hani buralar toplanıyor ama bizim oralar maalesef.
Su da akmıyor diyor abla.
He?
Su bizim binanın şeyinden kullanıyoruz, yeri geliyor kesiliyor. Elektrik kesiliyor.
Yo, sular hiç kesilmedi ki.
Abla diyor su akmıyor.
Belki arıza oluyor, onu bilemem yani.
Allah Allah, hiç sularımız kesilmedi. Günahını alamam.
Kesildi.
Ne AK Partiliyim ne CHP'li. Hiç kimsenin günahını alamam.
Aynen ben de onu diyorum. Bana hizmet eden olsun.
Hizmet eden olsun burada yani.
Heh, evet.
Nasıl hizmet ettiriyorlar mı abla? Hapse atmaktan, cezaevine atmaktan.
Ya hapise atmaktan da ya şimdi seni durduk yere atarlar mı hapse?
Vallahi beni attılar yemin ederim.
Attılar mı? Durduk yere mi attılar?
Yemin ederim bak çocuklarım üstüne yemin ediyorum.
Allah Allah.
Röportaj çektiğimiz için.
Röportaj ya ne alakası var, sen işini yapıyorsun.
Kur'an çarpsın lan. Yok istemiyor diyor ki gün yüzüne çıkartmayacaksın diyor.
Hmm.
Suçları, suçluyu çıkartmayacaksın diyor. Çeteleşme olabilirdi ülkede.
Ya ama öyle bir şey olamaz. Herkes işini yapıyor.
Vallahi attılar ya ablaya bak Tekirdağ'a gitmek nasip olmasın.
Allah Allah. Ama herkes işini yapıyor yani, böyle bir şey olamaz.
Bak zamanında şiir okuduğu için üzüldük biz.
Evet.
Biz dedik neden bir şiir okudu diye cezaevine girdi dedik. Şimdi biz röportaj yaptığımız susuz yere atıyor bizi.
Onu bilemem yani, onunla ilgili bir şeyim yok ama hani benim kendi düşüncemde evet, ben gerçekten şimdiye kadar buraya gelen bir sürü belediye başkanı oldu. Ama ben Utku Caner'e yani gerçekten destekliyorum. Tutuklandı ya yeni.
Aa tamam Utku Caner pardon ha pardon.
Ha evet, tutuklandı ya. Yani hani o gerçekten hani bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Burayı düzenlemeye çalışıyordu. Ama olmadı.
Neden abla neden bir tane AK Parti belediyesi tutuklanmıyor?
Ya işte onu bilmiyorum.
Bunu da sorguluyoruz.
Onu sorguluyoruz. Ona da bir başkaları bakması lazım herhalde. Bilemiyorum.
Bakmıyorlar abla.
Bilemiyorum yani. İlla ki bir şey vardır. Yok değildir bence. İkisi iki tarafta da vardır. Oradan o geldi mi o buranınkini bulur. Buradan o gitti mi o onunkini bulur. Bence yani.
Hiç anlatmaya gerek yok.
Ne durumda abi geçim, ekonomik gidişat? Sağ ol abi, sen nasılsın?
Zor. Emekli olduk ama halen sürünmeye devam ediyoruz. Türkiye hayat şartları anlatmaya gerek yok yani. Herkes anlatıyor bir şeyler.
Neden abi bu halde hayat şartları?
Yani bilemeyiz ki yani görüyorsun. Herkes biliyor yani herkes biliyor.
Ama hükümet cephesi şahlanıyoruz diyor. Kötü günleri geride bıraktık diyor.
Ya tabii tabii. İnanılmaz bir şekilde çağlanıyoruz. Ay'a gidiyoruz, uzaya gidiyoruz, petrol çıkıyor, her şey var. Ama biz bir türlü bulamıyoruz. Başımızdakileri doyuramadık bir türlü.
Erken seçim şart mı abi peki?
Kesinlikle.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Nasıl abi, emeklilik şahlanışta mı?
Evet, şahlanıştayız.
Şahlanışta. Ferah içinde, refah içinde.
Evet, domatesin kilosu 40, 50, 60 lira. Etin 809 bin lira. Ya da doğalgaz şimdi kışa doğru artacak ya. O da güzel bir şey.
Hani gaz çıkartıyorduk Karadeniz'den, her yerden.
Vallahi bize de kaz çıkardılar. Ben doğuda yaşadım çünkü bize doğu tarafından kaz çıkarma olayı biraz daha farklı bir şey. Onu da evet çıkarıyoruz yani. Hatta duyduğumlar göre de bu dört şeritli yollar falan var ya. Onlar da tabii ki öncelikle bu şehitlerimize Allah rahmet etsin diyorum.
Amin, amin inşallah abi.
Yani bunlar bizi yaralayan şeyler ama
Yas neden ilan edilmedi abi? 20 tane şehidimiz var.
ben hiç Ankara'ya şey yapamadım, düşünemedim. Düşünemedim. Belki düşünseydik Ankara bunu şey yapardı. Mutlaka düşündükleri bir şeyler vardır.
Nasıl Arap kralını düşünüyordu ama.
Onu da hiç şey yapmıyorum. Allah Kralı hiç tanımıyorum orada. Tanımadığım için tanımıyorum.
Onu da mı tanımıyorsun abi? Şart mı abi erken seçim? Sandık gelmeli mi?
Ben tanıdığım bir şey var. Sadece sabah kalkıyorum, dua ediyorum. Yatana kadar dua ediyorum. Karnım toksa sabaha kadar tok olarak rüya görüyorum. Karnım açsa karın açlığıyla rüya görmeye başlıyorum. Yoksa o bir türlü mesela yandaki komşu aç ya şimdi. Eskiden düşünüyordum. O beni düşünmedikçe bıraktım onu da. Ya da bir memlekette yollar eğer yollardaki bu kaldırımlar eğer iyiyse insan beyni ona göre gider. Baktım kaldırımların sağlam değil, eğik büyük de benim de beynim ona göre gitmeye çalışıyor. Ya da kurbağa bataklığa düştüğü zaman bak bak etmeye başlar. Niye? Çünkü içindeki nefesi alıp ona göre boşaltmak zorunda. Kaldı ki eğer bir memlekette halen daha bir şeyler olacak hevesiyle toplumsa bir şeyler vermeye çalışıyorlarsa yazık diyorum. Yani 6 tane gencecik insan öldü, kadınlar öldü. Sigortasız insanlar, yoksul insanlar ya da deprem geliyor diye adam evindeki bu çatlağı görüyorsa, deprem geliyorsa, 4 kişi ölüyorsa kabahatin en büyüğü yine bendedir.
Ben kabahatliyim çünkü deprem olan yerde yaşamaya başladıysam bu kadar. Yani şimdi yeni yeni çıkarmış herhalde. Ben de büyük bir ihtimalle alacağım. 1+1 daireler var. Yani onlardan alabilirsem 5600 liraya falan o civarda bir 60-70 yıl daha yaşama şansım var. Yani 130, he, benim sülalem 130 sene yaşamış yani. Hatta 130 sene önce yaşamış. Babaannem 120 yaşında yaşamış, ölmüş.
Maşallah abi.
Annemden 135 yaşında yaşadı, öldü gitti. Yani onlar 1900, 1800'lerde mi yaşamış olur? 1800'ler o civarda.
Nasıl bu hükümet varken o kadar yaşayabilir misin abi?
Vallahi ben yiyorum kardeşim. Sabah kalkıyorum, çayımı içiyorum. Üç tane ekmek yiyorum. Tam üç tane ekmek yiyorum.
Bol bol ekmeğe dadanıyorum diyorsun.
Makarnayı da yaparken makarnayı da yiyorum.
Makarna çok önemli.
Sonra ben burada yaşamıyorum. Ben başka memlekette yaşıyorum.
Nereden geliyorsun abi?
Orada biz makarna göremiyoruz. Hep et ucuz, hayat ucuz. Buraya gelince makarnadan artık kına geldi makarna. Biraz daha yiyip gideceğim yani. Ama eğer yaşayabilirsem dedem 150 yaşında yaşadı. 150 yaşında. O da herhalde Firavunlar falan zamanında yaşamış olabilir yani. Senin deden kaç yaşında rahmetli oldu?
Yok 50 yaşında abi ya.
Allah rahmet eylesin.